Şukarsan şukar keres palama de tu meres. Tik da la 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 şukarsan kiriaka. Şukarsan şukar keres.
Hepinize serinin ikinci videosundan merhaba arkadaşlar. İlk videoyu paylaşmamın üzerinden çok fazla bir vakit geçmemesine rağmen ikinci videoyu çekmeye başladım. Ya videoyu izlediyseniz eğer görmüşsünüzdür. Dediğim gibi acemi olduğum için çoğu yerde hatalar yapmışım. Özellikle kayıt kısmında yaptığım hatalar yani göz ardı edilebilecek hatalar değil ama maalesef çektiğim kaydı da çöp etmek istemediğim için şimdilik böyle bir kayıt oluşturup YouTube'a yüklemek istedim. İlerleyen videolarda düzeltmeye çalışacağım. İlk kayıtta kullandığım mikrofon maalesef dışarıdaki sesleri çok fazla almış. Eşim burada bulaşık yıkarken falan onların sesleri bayağı videoya dahil olmuş. Şimdilik kulaklığın mikrofonunu kullanmaya karar verdim. Yaptığım testler sonucunda kulaklığın mikrofonun daha verimli olduğunu e, gördüm. Onun için şimdilik böyle devam edeceğim. Eğer iyi bir ilerleme kaydedersek kamerayı da kulaklığı da e, mikrofonu da değiştireceğim işte. Şimdiden hepinizden tekrardan özür diliyorum. Eğer seri hoşunuza giderse, serinin devam etmesini isterseniz lütfen videoya bir beğeni, bir de abonelik atmayı unutmayınız. Görüşlerinizi de yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Ee, gerçekten yapmam gereken şeyleri, neyi nasıl yaparsam daha iyi olacağını yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim. Şimdiden beğenen, yorum yapan, abone olan herkese çok teşekkür ediyorum. Hadi videoya geçelim.
Bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Bir hep beraber pazarı kontrol edelim. bir won yüz otuz üç M'lik bir satış olmuş. Ee, en son aldığım sanırım on beş ateşli bilezik bir won yirmi M'den atmıştım pazara. O satılmış. Bastığımız cennet bilezikler satılmış. Yine artı basmalar. Ee, bu ruh kemeri, aldığımız ruh kemeri hala daha duruyor. Zehirlemeli kanamalı kasklar duruyor. Başka en son bu aldığımız kask da hala duruyor. Neyse ben bunların bir fiyatlarını güncelleyeyim. Pazarı tekrardan oluşturayım. Ondan sonra tekrardan videoya bir giriş yapayım. Şimdi pazarları kontrol ediyordum da e, cennetin gözü kolyeler bir tane test etmek amacıyla fake pazar olduğunu düşünüp çektim de fake pazar değilmiş. on sekiz M'ye kadar düşmüş fiyatları. Bunları on sekiz M'den çekeceğim alabildiğim kadar. Artı sekize basmayı deneyeceğim. Yani bu fiyattan bayağı ucuz olduğunu düşünüyorum. Şöyle bir yank bitene kadar çekelim. Yani niye bu kadar piyasası düştü onu da bilmiyorum. Şöyle bir tane daha alalım.
Ben şunları alayım. Artı basma malzemelerini de toparlayayım. Artı basacağımız zaman tekrardan videoya girelim. Artı basma itemlerini aldım geldim. Şöyle bir artı sekize deneyelim bakalım. Yani dün biraz şanslıydık, iyi geçirdik ama bugün bakalım eğer istediğim kadar artı sekize geçirebilirsem artı dokuza da deneyeceğim. Şöyle şimdi bir artı sekize deneyelim. Yani geçme oranlarının çok düşük olduğunu biliyorum bu itemlerin ama yine de şansımızı deneyelim. Bir tane bile alamazsak sanırım. Ha, bir tane aldık, güzel. Şöyle ikinciyi verir misin? Maalesef. Bir tane daha. Ya bir tane daha alırsak büyük ihtimalle verdiğimiz parayı alacağız. Ama sanırım onu da alamayacağız gibi. Hadi be. Geçmedi. Bunu da artı dokuza deneyeceğim artık. Yapacak bir şey yok. Hani en azından zarar ettiysek bari tam zarar edelim. Maalesef.
Bu yakıştı mı sana kardeşim? Ha, ben seni seviyordum lan.
Az önceki zarardan sonra tekrardan şöyle pazar yerinde videoya girdim. Yani sanırım iki on kadar bir para zarar ettik. <clears throat> Olsun. Öyle ya da böyle o parayı yüz on yapacağım yani böyle böyle.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Şimdi şöyle şu örümcek kapşonlarını beş M'den alayım. Şu anda bunların piyasası hala daha otuz M civarında. Ee, bunların birkaç tanesini de şimdi pazardan aldım da. Ben bunları bir toplayayım. Alabildiğim kadar alayım. Ee, denemeye geldiğimde tekrardan videoya gireceğim. Şöyle az önceki içe doğru katlama sanatından sonra tekrardan kask denemeye geldik. Ee, önce şunu bir yüzde kırk şansla deneyelim. Geçmedi. Olsundu. Ee, bunlar geçse de para etmiyor çok fazla da. Önemli olan şaman kaskıyla şu anlık ninja kaskı. Sanki bunlar da geçmemeye yemin etmiş gibi ikinciyi aldık. Bunlar para etmiyor ya. Bir tane daha deneyelim. Geçmedi. Önemli olan bunlar. Bunlardan ikisini alırsak iyi olur da birincisi başarısız oldu. İkincisi de başarısız oldu. Çok güzel.
Allah kurtarsın. Allah kurtarsın kardeşim.
Az önce aldığım kaskları bu sefer kayıt dışı denedim.
E?
üç tane ninja kaskı, bir tane de şaman kaskı geçirdik. Bunların tanesi şu anda otuz M civarında. Yani burası yüz M yapıyor. Ee, bunları pazara koyayım. Tekrardan videoya devam edelim. Ha bu arada e, birkaç tane de şöyle yalı çapkın ayakkabı topladım yerde. Ee, bunların tanesi de on M civarındaymış. Pazarda kurmamışım bu arada, şu anda kişisel dükkan yönetiliyor diyor.
Senin kafanı sikeyim.
Ben bir pazar alanına geçeyim. Bu dönüştürdüğümüz kaskları da pazara atayım. Ee, tekrardan biraz satış olduğunda alabilecek bir şeyler bulursam ben tekrardan videoya gireceğim. Şöyle tekrardan kask denemeye geldik. Yani sanki sürekli aynı şeyleri yapıyormuşuz gibi olabilir. Yani aslında sürekli aynı şeyleri yapıyoruz da yani sonuçta amacımız para kasmak olduğu için yani şu anda bu gerçekten çok karlı. Yani bunların hiçbirine para vermedim ne de olsa. Sadece bunları az önce pazardan aldım. beş M civarı bir para verdim bunlara. Şunları da bir deneyelim. Bundan bir tane alsak iyiydi de. Bir tane bunu aldık. Çok fazla başarısız oluyor ya.
Neyi başaramadın?
Yani yüzde kırk ihtimalle bu kadar başarısız olması bilmiyorum. Şöyle dört tane daha kask aldık. Ya hiç yoktan bir yirmi yirmi beş M para ediyordur burası. Şöyle şu iki kaskı on beş M'den alacağım.
Ne kadar abi?
on yedi lira.
Bu arada şu anda saat ee, yaklaşık beş civarı olması lazım. Sabah beş civarı. Bunları yirmi beş M'den atacağım. on beş M'den aldım. Şöyle elimde beş tane artı dört örümcek kapşonu var. Bunları bir artı beşe deneyeyim. Geçenleri tabi geçerse beta kaska deneyeceğim. Birinciyi aldık. Yandı. İkinciyi de aldık. Hiç videoyu kesmeden şöyle hemen şunları da bir beta kaska deneyelim. Umarım bir tane alırız, en azından yaptığımız iş boşa gitmez. Maalesef geçmedi. Evet. Yine geldik şöyle bir artı basmaya.
Sen hiç akıllanmayacak mısın?
Yok be moruk, bizden adam olmaz. <laughs>
Yine bir M'den artı dört cennet bilezikleri topladım. Artı basma itemlerini de aldım. Bunları artı yediye kadar deneyeceğim. Ben şimdi bunları bir artı altı yapayım. Artı yediye denerken tekrardan videoya gireyim. Şöyle dört tane artı altı aldık. Bunları beraber artı yediye deneyelim şimdi. Şöyle birincisi yandı. Umarım dünkü senaryonun aynısı gerçekleşmez de.
<laughs> Amin. Amin.
İkincisi de yandı. Bir tane aldık. Güzel. Bu da geçmez mi be? Çok güzel. Ee, buraya yaklaşık bu cennet bileziklerin tanesini bir meden almıştım. on dört on beş M civarında bir para verdim. Artı basmalara da bir on M kadar gitti. Bunların tanesi şu an kırk sekiz M. Ben şimdi bunları pazara ekleyeyim. Tekrardan bir şeyler bulduğumda kayda gireceğim. Şöyle yetmiş beş M'den bir mavi boya alacağım. Bunu da pazara seksen iki, seksen üç M'den atalım. Şimdi pazarlara bakarken bir arkadaşımız yere böyle bayağı bir enerji kristali attı.
Nerede o pezevenk?
Beşlik, üçlük, birlik olacak şekilde. Bunlar bilmiyorum para ediyor mu etmiyor mu ama yani en azından tanesi yani yüz K bile etse burası yirmi M falan eder diye düşünüyorum.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Şöyle göstereyim istiyorsanız. Zaten sabahın erken saatleri olduğu için pek fazla kimse de yok oyunda. Ben bunların bir piyasasına bakayım. Tekrardan pazara kurarken videoya girerim.
Yani şu an bir piyasasına baktım da en ucuz kuran arkadaş bu arkadaş. O da iki yüz üstüne elli M'den koymuş. Yani bu fiyatlardan satılır mı bilmiyorum ama satılırsa bunları yere atan arkadaş niye yere attı? Hani şimdi böyle düşününce de sanki yan çardan attı da kendisi aldı gibi <laughs> şeyler de olmasın da. Yani bunları üretecek ne vaktim var, ee, ne de bunları alıp geri satmaya uğraşacak kadar param var. Yani hesabım da olmadığı için. Bunları bilmiyorum. Şimdilik bir kırk beş M civarından bir pazara atalım. Satılmazsa yine yavaş yavaş fiyatlarını düşerim. Ama bu üçlük olanlar para edeceğini zannetmiyorum ama yine de bir üç beş M'den pazara sallayacağım. Şimdi ben bunları bir pazara koyayım, tekrardan geleyim. Şöyle pazara attım kırk dokuz M'den. Ee, bu üçlük olanları da sekiz M'den attım öyle yüz otuz üç tanesini. Ee, bu arada az önce aldığımız mavi boya seksen üç M'den satılmış. Ha, oradan da bir on M gibi bir karımız var. Şu parayı da böyle üzerime alayım. Gördüğünüz gibi böyle ufaktan ufaktan pazara sürekli yeni yeni şeyler atmaya çalışıyorum. Kemer hala daha duruyor. Ee, kanamalı, zehirlemeli kasklara baktım. Bunları benden daha ucuza satan kimse olmadığı için fiyatlarını düşürmedim. Şimdilik böyle bıraktım fiyatlarını. Ee, dün bastığımız cennetin gözü bilezikler hala daha duruyor. Ee, artı basmalarımızı koyduk işte. Yerine satıldıkça yenilerini eklemeye devam ediyorum. Ee, böyle beta silahlarımız var yine üç beş M'den. B K'lar var. Tekrardan ben şimdi pazarı böyle oluşturayım. Şu an yüz seksen M gibi bir para var üzerimizde. Tabii hepsi satılsa pazardan da sanırım üç on civarı gelecek bir para var. Belki daha fazla da olabilir. Ee, şimdilik ben bir pazar analizi yapayım. Tekrardan, e, uygundan bir şeyler bulmaya çalışayım. Tekrar bir şey bulursam yeniden videoya gireceğim. Bu arada söylemeyi unuttum. Ee, pazar alanında böyle genelde kasmaması için kendimizi bu kenara sıkıştırıyoruz. Ama ne olursa olsun bir zaman sonra kasıyor yani belli bir süre geçtikten sonra. Yani illaki aranızda bilen arkadaşlar vardır ama ben bilmeyen arkadaşlar için yine de söyleme gereğinde bulunacağım. Şöyle kendimizi tam tur çevirdiğimizde bu arka kısma gelip, e, kamera görüntüsünü böyle dışarıya verdiğimizde şuradan bir yere tıklayıp karakteri de koşturmaya başladığımızda yani normalden sanırım bir iki üç katı daha fazla süre kasmama, e, kasmadan devam edebiliyorsunuz oynamaya. Ben genelde böyle yapıyorum. Yani böyle bıraksam bile sanırım bir yarım saat falan kasmadan böyle durabilir. Yani bilmeyen arkadaşlar bunu kullanabilirler. Şöyle kayıt dışında birkaç tane daha cennet kolye aldım. Artı beş artı altı olacak şekilde. Sanırım yedi tane civarı bir kolye aldım. Bir tane artı yedi aldık. Yani düne göre piyasası şu anda bir yirmi dört yirmi beş M civarlarına çıkmış. Ee, yani dünkü zarardan sonra tabii bu bizi pek kurtarmaz ama yine de olduğu kadar bunu da pazara ekleyelim.
Şöyle yine bir artı basma videosuyla karşınızdayım. Şöyle beş, on, on beş, on yedi tane beyaz altın bilezik topladım. Böyle artı iki, artı üç, artı dört olacak şekilde. Bunları bir gittiği yere kadar basalım. Ben şimdi bunları bir artı yediye kadar deneyeyim. Artı yediden sonra artı sekiz, artı dokuza beraber atalım. Şöyle on iki tane artı beş oldu. Şöyle dokuz tane artı altı oldu. Evet, şöyle beş tane artı yedi oldu. Şimdi bunları beraber bir artı sekizde deneyelim. Yani çok pahalı bir item değil ama artı dokuzu şu anda bir buçuk on, aynen bir buçuk on civarlarındaydı. Ee, buraya toplam yaptığım masraf ise şu an için tam bir won civarında. Şunları şimdi şöyle bir deneyelim. Yani normalde çok zor geçen bir item değil ama yani yanınca da yanıyor işte. Şöyle bir deneyelim. üç tane artı sekiz aldık. Şuradan bir tane artı dokuz alırsak elli M civarında bir karımız var. Yani iki tane alırsak gerçekten çok iyi bir kar olur ama hiç zannetmiyorum. Şimdilik bir tane alsak da yeter diye düşünüyorum. Şöyle birinciyi deneyelim. Birinci yandı. Umarım hiç geçmemezlik yapmaz da. Şöyle, evet, birinciyi aldık. Çok güzel. Bir tane daha vermez mi be? Hadi be demirci, yaparsın. İşte bu be.
Çok iyi, çok iyi. İşte bu. Harika bir oyun. Mükemmel.
Şimdi buradan e, bir buçuk on, bir buçuk on, üç on. E, bir önceki kayıttan görmüşsünüzdür sanırım. yüz altmış yedi M gibi bir para vardı. Şurada aldığım artı basmalar da bayağı bir fazlası duruyor. Yani düz bir won verdik dersek şunlara bir buçuk, bir buçuk, üç won'dan yaklaşık iki won gibi bir karımız var. Ee, şimdi bunları ben bir pazara atayım. Tekrardan alabilecek ya da artı basıp kar edebilecek bir şey bulursam tekrardan videoya gireceğim. Şöyle piyasasını da göstereyim. Şu anda en ucuz bir yetmişten kurulmuş. Bunlar düz olanlar. Ee, beş efsun da yok sanırım şimdilik. Aynen. beş efsunları da en ucuz dört on yetmiş M civarında. Yalnız bu on beş şimşek de varmış bunda. Yani artırmamız olsa bunları artırma atıp satsak daha da kar edebiliriz. Ama maalesef şu anlık öyle bir şansımız olmadığı için ben bunları şu anda e, arkadaşlar kusura bakmasın, maalesef K S atmak zorundayım ama bunları biraz altına, yani bir altmış sekiz bir altmış dokuz civarlarında ikisini de pazara atacağım. Satılırsa buradan iyi kar etmiş olacağız. Ben şimdi bunları bir pazara atayım. Tekrardan bir pazar analizi yapıp geleceğim.
Evet arkadaşlar, şöyle pazar yerinden bir videoya girelim. Bir iki saat bir işim vardı. Dışarı çıkıp tekrardan geldim. Şöyle beraber bir pazarı kontrol edelim. yirmi dört M'lik bir satış olmuş. Ya para edecek itemlerin çoğu hala daha pazarda duruyor bu arada, satılmamışlar. Şeyler yapabileceğim ama biraz da pazarlara da baktım aslında. Yalnız şu paraya şu anda alınabilecek pek bir şey yok. Pazarda da zaten pek bir şey satılmadığı için. Bugünlük bu videonun burada sonuna gelelim. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum. İlk videoda yaptığım hataları burada yapmamaya çalıştım. Eğer video hoşunuza gittiyse bir beğeni atıp kanala da abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.